Arkadaşlar merhaba. Bugün şantiyemizde kolon aksarından, kolonlarımızın köşelerinden lokal olarak geriden kestirme işlemi yapacağız. Bunu eski bir marka olan Leica'nın Builder R200 Power modelinde deneyeceğiz ve sizlere anlatmaya çalışacağız elimizden geldiği kadar. Arkadaşlar öncelikle düzecimizi ayarlıyoruz tabii ki. Düzecimizi ayarlayıp 3 yönlü baktıktan sonra OK diyoruz ve elimizde bulunan kolon köşelerinin X ve Y'lerini buraya gel dostum. Programdan 4 tane menümüz var burada. Biz buradan 2 teorik programdan pardon ayarlardan koordinatlar ve geriden kestirme işleminden bu işlemi yapmaya çalışacağız. Bunu geçiyoruz, bu ayak yüksekliği. Burada ilk kolonumuz 8, 7, 6'nın 2 numaralı köşesi ve 7 numaranın 2 köşesinden geriden kestirme işlemini yapacağız. 7'nin 2 numaralı köşesine EDM'mizi lazere alıp, ben lazeri alıyorum ki attığım yeri göreyim. 7'nin 2 numaralı köşesi. Buradan ölç yapıyoruz. Ekranı tam alabilirsen güzel olur. Buradan 7 numaralı köşesini yaptık. Bir de 6'nın 2 numaralı köşesini zaten kaydettim. Buradan kolon köşesine atarak arazide yapacağımız kaba işlerde, harfiyat gibi işlerde veya kaba yer belirleme işlemlerinde kullanabiliriz. Yükseklik esas. Yükseklikle şu an işimiz yok. 1 milim hatayla kolon köşelerinden bağlantımızı yapalım mı diyor. Evet diyoruz. Ve şu an cihazımız bağlandı. Makine biraz yavaş. Kendini ayarlayacak. Evet, şu an işlemimizi gerçekleştirdik. Biz bunu herhangi bir noktadan kontrol etmek istiyoruz kendimizi. Üçüncü bir noktadan kontrol ediyoruz. Diyarbakır 4 aksının 3 numaralı köşesinden bir koordinat okuyup cihazımızın kendini koordinatlandırıp koordinatlandırmadığına veya doğru koordinatlandırmadığına emin olmak istiyoruz. Ve benim 4'ün 3 numaralı köşesinden değerlerim 600, değerlerim 657 900. Şu 20 25 900 değeri doğru olarak çıkıyor. 0 olarak şu an bağlamış gözüküyor. Bunu kaba işlerimizde kullanabiliriz arkadaşlar. Saygılar.